Genellikle bu soruyu, bu soru tipini çözerken işte aynanın konumunu çizmeye çalışıyoruz, o açıları taşımaya çalışıyoruz, ee, uzatıyoruz. Hadi yapalım bu soruyu. Kutu içinde bir ayna varmış. Aynanın konumunu bilmiyorum. Diyor ki bir tane ışın gelmiş, şekildeki bir yansımış. Gelme açısını bulalım. Peki hadi yapalım mı? Şu ışınları bir birleştirelim öncelikle. Birleştiriyorum ışınları. Takip et bakalım. Çocuklar şimdi şu hatayı yapmayın. Bakın hocam aynayı çizelim. Şöyle ayna şöyle göz kararı şöyle duruyor. Bu düzlem ayna. Hadi şu açıları bakın. Yazarsınız sorun değil de bununla uğraşmamıza gerek yok. Yani aynayı çizdim, şu açıları bulalım, normali çizelim değil. Bakın hangi bilgiyi vermiştim size? Gelen ve yansıyan ışın arasındaki açının yarısı gelme ya da yansıma açısını vermiyor muydu? O yüzden ben burada aslında aynanın konumu falan beni ilgilendirmeyecek. Gelen ve yansıyan ışın arasındaki açıyı, yani gençler şu açıyı belirlemem yeterli olacak. Bu açıyı bulun, yarısını alın. Sorunun cevabı çıksın. Tamam. Hadi yapalım birlikte. Şurası altmış iç ters açılarda. Çocuklar şurasının doksan olduğunu biliyorum. Şurası da yüz altmış. E gördüğünüz gibi şurada bir tane dörtgen var. İç açılar toplamı üç yüz altmış olacak. Şu açı elli derecedir diyeceğim. Gelen ve yansıyan ışın arasındaki açının yarısı gelme ya da yansıma açısıydı. O yüzden çocuklar cevabımız elli ikiye böleceksiniz. yirmi beş derece olacak.